Herkese merhabalar dostlar. Oyun ve Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlere Kafa Topu iki oyununu nasıl bilgisayara kurup indirebileceğinizi ve oynayabileceğinizi öğreteceğim dostlar. Ben de çok sevdiğim bir oyundu bu benim. Android telefonunda devamlı sürekli oynadığım bir oyundu. Ancak gördüğünüz gibi telefonum kırıldı. Telefonumun ekranı kırıldıktan sonra oyunlar keyif vermemeye başladı ve ben de oyunları nasıl bilgisayarda oynayabileceğimi araştırdım ve bilgisayarda Android oyunları en iyi oynama programını buldum dostlar. Beni biliyorsunuz, ben bir şey bulduysam bunu mutlaka sizlere veririm ve sizlerle paylaşırım. Yani ben bir şeyi biliyorsam, bir şeyi öğrendiysem ve bir şeyi başardıysam onu sizlerin de yapmanız için bu videoları hazırlıyorum ve sizlere de bunları sunuyorum dostlar. Bilenler vardır ancak benim işim bilmeyenlerle, benim işim bilmeyen kardeşlerimize, bilmeyen arkadaşlarımıza bazı şeyleri öğretmek ve bilmelerini sağlamak dostlar. O zaman hemen fazla vaktinizi almak istemiyorum ve videoya geçiyorum. Ancak videoya geçmeden önce minnacık bir hatırlatmam var. Böyle faydalı ve yararlı videoların devamının gelmesini ve sürekli devam etmesini istiyorsanız dostlar, Samet Oyun ve Teknoloji kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğendiğiniz videolara da like ve yorum atmayı unutmayın, esirgemeyin dostlar. O zaman derhal bu işlemi nasıl yapacağımıza geçelim. Öncelikle yapmam gereken şey dostlar, Google'a giriş yapıyorum ve buraya BlueStacks yazıyorum. BlueStacks yazdıktan sonra en üstteki w w w nokta bluestacks nokta com'a giriyorum. Ben bunun linkini size açıklama kısmında veririm. Size direktman BlueStacks'in linkini kendim vermeyeceğim. Çünkü buradan indirmeniz daha sağlıklıdır sizin için. Bilgisayardan bilgisayara bazı virüsler bulaşabiliyor çünkü. Şimdi burada BlueStacks indir yazıyor bakın. Buraya tıklayıp bunu indiriyoruz. BlueStacks iniyor. Evet, gördüğünüz gibi indi. İndikten sonra şuradaki BlueStacks Installer Exe'ye tıklıyoruz dostlar. Bu videoda sizleri tam anlamıyla Kafa Topu ikiye sokacağım ve nasıl oynayacağınızı da gösterip öyle kapatacağım. O yüzden videoyu kapatmayın. Nasıl oynayacağınızı tamamen öğrenin ve bundan sonra mis gibi oynayın. Oyunu bilmeyenler de buradan başlayabilirler bence. Telefondan daha keyifli. Evet. Exe'ye tıkladık dostlar. Bakın burada şimdi yükle diye bir buton çıktı. Buradan şimdi yükleye basmam gerekiyor. Şimdi yükleye bastım ve buradan bilgisayarınızın hızına göre, internetinizin hızına göre beş yüz on altı megabaytlık bir dosya indiriyor bize şu anda. Bu dosyanın inmesini bekliyoruz dostlar. Dediğim gibi Kafa Topu iki benim önceden de oynadığım bir oyundu. Çok severek oynadığım bir oyundu. Yani insanı yormayan bir oyun dostlar. Ben yormayan oyunları çok seviyorum. Yani direkt giriyorsun, oynuyorsun, keyif alıyorsun. Diğer oyunlarda öyle değil. İşte uğraşıyorsun, level kasacaksın diye, tamam burada da level var da sonuçta seni direktman maceranın içine sokuyor ve sen level kasmadan da oyundan keyif alabiliyorsun yani. Direkt giriyorsun. Senin gibi aynı seviyede veya aynı güçteki rakiplerinle aynı ligdeki, çünkü aynı ligde oluyorsun. Direkt eşleşiyorsun. Maça başlıyorsun. Çok keyifli. Bir de maçlar kısa. Yani mesela P U B G'ye giriyorsun. Bir saat boyunca bilgisayarın başında kilitleniyorsun yani. İtem toplayacağım diye uğraşıyorsun, loot yapacağım diye uğraşıyorsun.
Her şeyi yapıyorsun, ölüyorsun. Ne oluyor? Sinirleniyorsun. Aslında biz biraz bazen sinirliysek oyunlar yüzünden sinirliyiz bence. Çünkü oyunlarda aşırı sinirleniyoruz. Bu sinir de gerçek hayatımıza da yansıyor. Benim sizlere tavsiyem oyun oynayın tabii ki. Oyun oynamayın demiyorum burada. Asla öyle bir şey söz konusu değil. Ancak sizi daha çok sinirlendirmeyecek ve sizlere keyif verecek oyunlar oynamaya çalışın. Eğer sinirlenirseniz ve sinir katsayınız artarsa bu hayatınıza da yansır, işinize de yansır, aşk hayatınıza da yansır, aile hayatınıza da yansır ve birdenbire hayatınız ummadığınız bir yerde kötüye gitmeye başlar. Aslında problem oyundadır. Nasıl oyundadır? Orada sinirlenirsiniz, oradaki sinirinizi başka yere yansıtırsınız. Böylece kötü bir hal alabilir yani hayat. O yüzden bir oyun seçmek bile çok önemli. Yani hangi oyunu oynayacağınızı bile seçin dostlar. Dikkat edin lütfen. Ben bunlardan bahsederken BlueStacks'e yavaş yavaş yükleniyor. BlueStacks'i kuracağız. Kurduktan sonra BlueStacks'in içinden kafa topunu indireceğiz. Ve sizlere hangi tuşlarla oynandığını, nasıl rahat oynayabileceğinizi göstereceğim. Ardından bu videoyu sonlandıracağız dostlar. Şöyle biraz bu yüklenirken kanalımı göstereyim sizlere, yeni gelen arkadaşlar için. Dostlar, benim kanalımda her şey hakkında bir şeyler vardır. Bakın, YouTube'da nasıl para kazanacağınızdan tutun, ekran kaydetme programından tutun, oyunların içerisindeki bazı programlara, hilelere, bilgisayarınızı nasıl hızlandıracağınıza, videoları nasıl kaliteli hale getireceğinize, gamepad'leri, konsolları nasıl bilgisayarınıza adapte edeceğinize, fan sesi sorununu nasıl çözeceğinize, devletin bin liralık yaptığı yardıma bile video yapmışım dostlar. Her konuda videom var. Yani benim kanalımı takip etmeniz, abone olmanız, bildirimleri açmanız tamamen ve tamamen sizin artınıza ve sizin yararınıza olacak dostlar. Evet, şu anda yüklenmesini bekliyorum. Az bir süre kaldı. Bu süre dolunca kafa topunu indireceğiz ve kurmaya başlayacağız. Sizde bu daha hızlı olabilir. Bilgisayarınız daha iyiyse ve daha hızlıysa daha hızlı bir şekilde bunu yükleyip kurabilirsiniz. Bakın şurada altta bir uyarı veriyor bana. Bunu da dikkate alın. Diyor ki antivirüs programları eğer BlueStacks kurulumuna müdahale ediyorsa onları durdurun diyor. Yani antivirüs programınız açıksa bir süreliğine onları durdurabilirsiniz dostlar. Evet dostlar, şu anda BlueStacks kuruldu. yüzde yüz oldu ve açılmasını bekliyorum. Bakın şurada zaten masa üstüne BlueStacks'in simgesi de geldi. Evet, şimdi BlueStacks başlatılıyor. Lütfen bekleyiniz diyor. İlk kurulum bilgisayarınızın performansına bağlı olarak iki üç dakika sürebilir diyor. Yani burada bir iki üç dakika daha bekleyeceğiz. BlueStacks'i iki üç dakika daha kuracak bilgisayarımıza ve BlueStacks kurulduktan sonra dostlar kafa topunu indirebileceğiz. Şöyle bir güzelliği var bu programın. Bakın şöyle bir şey. Buradan Android telefonda indirip kurmanız gereken her programı BlueStacks'ten de indirip kurabilirsiniz. Zaten BlueStacks Android programları, Android uygulamaları bilgisayara uyarlayan bir program. Yani BlueStacks bir aracı bilgisayarınızı telefon gibi kullanmanıza müsaade eden bir program dostlar. Şimdi yüklendi, bakın burada bize diyor ki yeni Android uygulamaları, oyunları, filmleri, müzikleri ve daha fazlasını bulmak için oturum açın. Eğer sizin mevcut bir Google Play oturumunuz varsa girin. Benim var çünkü. Yoksa açarsınız. Oturum aç diyeceğim.
Oturum açıyorum. Ben şu anda kendi hesabımı gireceğim ve kendi oturumuma giriş yapacağım dostlar. Siz de kendi oturumunuza giriş yapın. Eğer kendi hesabınız yoksa dostlar en baştan kayıt olmanız gerekiyor Google'a. Evet dostlar, benim e-posta menüm çıktı. Ben buraya kendi e-postamı yazıyorum. Kullandığım. Siz de kendi e-postanızı yazın. Ardından şifrenizi de yazın. Ben şifremi yazdım ve giriş yapıyorum şu anda. Kabul ediyorum diyorum. Siz de aynı şekilde benim izlediğim yolları izleyin. Ve sorunsuz ve hatasız bir şekilde bunu mis gibi kurup kullanın dostlar. Çünkü bu her zaman işinize yarayacak bir şey. Kabul et, kabul et. Bunları geçebilirsiniz. Bunlar pek de mühim şeyler değil. Bakın burada Google Play Store açıldı. Şimdi buradan ben Play Store'dan telefonumdaki gibi her şeyi indirebilirim. Ama bizim konumuz bugün Kafa Topu iki. Kafa Topu iki yazdım Google Play'e ve Enter tuşuna bastım. Bakın Kafa Topu iki geldi. Buradan sağdaki yükle butonuna tıklıyorum. Ve Kafa Topu ikinin BlueStacks'ime indirilmesini bekliyorum dostlar. Eğer sizin daha önce Kafa Topu iki üyeliğiniz varsa o üyeliğe kayıtlı e-mail'den giriş yaparak Kafa Topu ikiyi direkt buradan indirip hesabınızdan devam edebilirsiniz oynamaya. Yani ekstradan sıfırdan bir hesap açmanıza gerek kalmaz. Kendi hesabınızdan mis gibi devam edersiniz. yüzde otuz iki diyor. Burada seksen sekiz megabaytlık bir indirme yapacak yine. yüzde ellisi doldu bile. İnternet faturasını bugün yatırdım herhalde. O yüzden hızlı hızlı dolduruyor. Beni hiç bekletmiyor sağ olsun. Parayı veren düdüğü çalar hesabı. Parayı verdik, indirmeyi hızlandırdık. Evet, şu anda Kafa Topu iki yüklendi dostlar. Buradan aça tıklıyorum. Ardından bekliyorum. Şurada size bir uyarım var. Fazla sağa sola basmayın bu programı kullanırken. Çünkü siyah ekran verebilir. Çünkü bu telefona çevirme programı bilgisayarı. O yüzden siyah ekran aldığınız zaman ne yapacağınızı da gösteririm size başka bir videoda. Evet dostlar, şu anda oyuna giriş yaptım. Oyunu tam ekran moduna aldım. Bakın gördüğünüz gibi tam ekranda oynayabiliyorum. Yani düşünün, plazmadan falan bile bunu güzel bir şekilde oynayabilirsiniz yani bilgisayarınız eğer televizyona bağlıysa. Şimdi hızlı bir şekilde size nasıl oynayacağınızı göstereceğim dostlar. Şimdi dostlar hızlı bir şekilde tuşları tanıtayım sizlere. A tuşuyla sola gideceğim. D tuşuyla sağa gideceğim. W ile yukarıya, S ile de aşağıya gideceğim dostlar. Şut E ve Q. Yukarıya şut vurmak için E'ye basacağım. Aşağı şut vurmak için Q'ya basacağım. Şimdi bunları uygulayalım sizle. Hemen bir oyna dedim. Hızlıca bir maç yapmak istiyorum ve siz de bir görün nasıl oynandığını. Bilmeyen arkadaşlarımız hem güzel olur, nasıl oynayacaklarını görürler. Bilen kardeşlerimiz de görmüş olurlar. Evet, şu anda maça girdik. Evet, şu anda başladık dostlar. Biraz kasmalar olabilir hafif hafif, bakın. Şöyle E'ye bastım mı vuruyorum topa. Yukarıdan.
Evet, koca kafa geldi karşımıza şu anda. Bende çok hafif kasmalar var. Siz bunu aldırış etmeyin. Sizde bu olmayacaktır. Çünkü ekran kayıt programı açık şu anda bende. üç bir öndeyiz. Evet, top önümüzde. Bakın. W ile zıplıyorum. Bakın W ile zıpladım. E'ye bastım. Kurtardım. W ile zıpladım. E'ye bastım. Gol attım. Eliniz bu sol eliniz bunlara alıştığı sürece muazzam bir şekilde oynarsınız bu oyunu dostlar. beş bir öndeyiz. Bakın. Gayet basit bir şekilde. Eğer şu anda karşımdaki arkadaş telefondan oynuyorsa bana karşı şansı çok az. Çünkü benim tuş kombinasyonlarım daha rahat. Yani bu oyunda tuşlarla oynayarak çok güzel bir şekilde ilerleyebilirsiniz dostlar. Bakın dokuz üç öndeyiz. Bakın gayet güzel bir şekilde gollerimizi atıyoruz, oyunumuzu oynuyoruz. Gayet keyifli oluyor bence. Bakın Q'ya bastım, aşağıdan vurdum. Şimdi ben E'ye basıyorum, hep yukarıdan vuruyorum maçın başından beri. Şimdi bir sefer Q'ya bastım, rakip şaşırıyor. Bakın Q'ya basayım yine. Şu anda o pozisyona değilim gerçi ama. Durun bir maç bitmeden bir Q'ya basabilirsem. Bakın Q'ya bastım, zıplayıp alta vurdu. Adam artık pes etti. Adam artık gelip bana kafa atıyor. Ama ben bir gol daha atacağım ona, o kafaya attığı için sinirlendirdi beni çünkü. Gördüğünüz gibi gayet keyifli bir oyun dostlar. Bir dakikada on üç üç adamı yendik. Şuradan X ikiye basarsanız size küçük bir reklam izletip üç puan daha fazladan verecek. Gayet güzel bir oyun, gayet keyifli bir oyun dostlar. Size bu oyunu nasıl bilgisayarla kuracağınızı, nasıl bilgisayardan oynayacağınızı ve nasıl bilgisayarınıza adapte edeceğinizi gösterdim dostlar. Umarım sizler için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Eğer siz de sizler için faydalı ve yararlı bir video olduğunu düşünüyorsanız dostlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Görüşmek üzere.